Arkadaşlar bazı yorumlarda çok güzel şarkı söylediğimi söylemiştiniz. Çok teşekkür ederim. O zaman sizin için bir şarkı daha söyleyeyim. Derbe tutka Habibi Habibi. Bir tane daha söyleyeceğim. Ee, yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Bu arada arkadaşlar yirmi dokuz Ekim'e tamı tamına on sekiz gün kaldı. Çok heyecanlıyım. Ee, yirmi sekiz, yirmi sekiz Ek, yani yirmi dokuz Ekim'de çok güzel olacak. yirmi dokuz Ekim'de şey, ben kendi okulumda bir gösteri, Atatürk Savaşı yapacağız. Savaşı derken savaşın tiyatrosu. Tiyatro değil ama böyle sun. Mutlaka Gökkuşağı Koleji Bahçelievler'de. Belki YouTube, video, YouTube videoma yayınlanır. Orada izleyebilirsiniz. Bay bay. Bu arada çok teşekkür ederim bana çok güzel sesim var diyenlere. Çok seviyorum. Bay bay.